Herkese merhaba. Nasılsınız? Yepyeni bir gün, yepyeni podcast'ten, podcast sevenler için yepyeni bir serüven. Hepsi burada. Şiirsel konuştum. Bugün biraz konumuz şiirle alakalı. Aslında şiirle de alakalı değil. Bugünkü konumuz otobüs yolculuğu ve küçük şehirler. Yarın yapacak olduğum yolculuğa sizi de aslında biraz katmak istedim bugünkü podcast'imde. Yarın memleketim olan Denizli'ye gideceğim Ankara'dan. Ve oraya giderken yaşadığım, hep düşündüğüm şeyler vardır. Siz de acaba düşünür müsünüz ya? Bu genelde aslında herkes tarafından düşünülebilen olduğunu düşündüğüm bir şey. Evet, çok fazla düşünmek kelimesini kullandım ama nedir biliyor musunuz? Yani böyle geçersiniz küçük bir ilçeden ya da işte atıyorum küçük bir şehrin içinden. İnsanların nasıl yaşadığını, nasıl hayatlar sürdürdüğünü merak eder misiniz? Gündüz yolculuğunda olmaz. Ben yarın gündüz yolculuğu yapacağım ama gece yolculuğundadır. Hani gece yolculuğunda da şöyle saat tam gece değil ama böyle 10 gibi bir şehrin içinden geçersiniz. Atıyorum Afyon Bayat. Işıklar yanar. Acaba orada neler konuşulur, neler yaşanır, o evlerin içinde neler vardır? Hiç bilmeyeceğiniz, hiç sizin olmayacak evlerin içini merak edersiniz değil mi? Çok romantik düşünüyor olabilirim. Ama zaten romantik düşünmesem podcastlerimin her konusu farklı olmazdı. Romantizm belki de birazcık insanı mutlu eden, onun yaşamasını sağlayan bir düşünce sistemi değil mi? Günlük dertlerimiz. Hepimiz birer çılgın romantiklik yapabiliyoruz bazen hayata karşı. Neden? Aa, güneş doğdu. Bu bir romantizm aslında. Erikler çiçeğe pıkladı. <laughs> Biraz <laughs> Ege ağzıyla konuşursam erikler çiçeğe duruvermiş galiba. Hani bunların hepsi aslında birer romantizm. Hayat akımının içerisindeki romantizm. Hayat draması değil. Dram benim yaşadığım gülünç ve üzgün olaylar ama romantizm öyle değil. Herkesin içinde bir romantizm vardır. Bu arada romantizm derken şundan bahsetmiyorum. Yani hani birine duyulan aşk da bir romantizmdir. Bir ağaca duyduğunuz aşk da bir romantizmdir. Bir yemeğe duyduğunuz şey de romantizmdir. Coşumculuk yani diğer adıyla. Coşmak içsel olarak varlığını hissetmek bir şeyin.
O evlerin böyle yürürken varlığını hissetmek, işte şehrin içinden geçerken neler yaşandığını bilmek, bunların hepsi varlık sebebi değil mi? Ben bu podcast'ı attığımda muhtemelen yolda olacağım. Yolda olma fikri. İstanbul'a giderken de size bu cümleyi kullandım. Yolda olma fikri. Yolda olma fikri hep güzel değil midir? İnsanı taze tutar, insanı diri tutar. Ve her daim yolda olma fikrinde mutlu olur insan. Peki bu bir otobüs müdür, bu bir tren midir? Bana göre bu bir otobüstür aslında. <clears throat> Yani 7 saatlik bir otobüs yolculuğu çok fazla. Denizli buradan 7 saat. Ama 4 saatlik bir otobüs yolculuğu gerçekten tadından yenmeyecek bir şeydir. Gerçekten tadından vazgeçemeyeceğiniz bir oluşumdur 4 saatlik otobüs yolculuğu. Peki siz yolculuk sever misiniz? <clears throat> Bence sevebilirsiniz. Yani herkes yolda bir şeyler yapmayı sever. Mesela yolda olma fikri, gezi rehberi var Kemal Kaya'nın. Yani bunu okuyabilirsiniz. Felsefik anlamları var. Felsefede yolda olmak ne anlama gelir? Sözün anlamı ise şu: asıl önemli olanın amaca ulaşmak için sarf edilen çaba olması ve sonuca giden yolun sonuçtan daha değerli olması. Biraz böyle bir Yılmaz Erdoğan şiiri gibi olacak ama insanın yolun sonunda annesini, babasını, ablasını, yeğenini, kardeşini görmesi kadar güzel bir şey var mı? Yaşlandıkça bu hislerimiz mi artıyor acaba bizim? Yani hani yaşlanıyoruz ve birilerini görme anlamına mı geliyor? Felsefi anda yolda olmak değil belki de bu. Yani işte birileri der işte işimden istifa ettim, 10 yıldır seyahat ediyorum falan. Ben çok özenirim mesela. Şeye çok özenirim işte karavanla gezen bir güneşi gördüm mü? Güneşin peşinde diye bir kız var. Ve gerçekten karavanıyla beraber tek başına dünyayı gezdi. İlk önce Latin Amerika'yı gezdi. Sonra şimdi karavanla gezmedi Latin Amerika'yı bu arada. Latin Amerika'yı gezdi. Daha sonra geldi işte Türkiye'de karavanında yaşıyor. Kaş'ta, Çeşme'de. Evet, bir yandan yolda olma fikri çok güzel. Ama bir yandan da hani aslında bir metafor gibi bir şey benim için. Yani peki iş, para, bunları bazen sanırım gerçekten bir köşeye atmak lazım yolda olma fikrinde. Küçük şehirleri düşünmek gerekiyor bence. Küçük şehirler daimi bir şekilde hani böyle bizi hep bir yerden bir yere alıp götürür ya. Ama asla da yaşamak istemeyiz belki de küçük şehirlerde. Yani İstanbul ve Ankara'dan sonra ya da İzmir'den sonra gidip bir küçük şehirde yaşamak istemezsiniz belki.
Yani bu yüzden de hani o küçük şehirler daima bize çekici gelir ama yaşamak istediğimiz zaman da yok ya teşekkürler, hani herkes için küçük şehir gitmiyor gibi. Yani bu yüzden yolda olma fikrini ve yolu ve yolun anlattığı şeyleri, yolda eğer arkadaşınız varsa gerçekten arkadaşınızı yolda tanıma durumunuz. Bunların hepsi gerçekten bize yolun anlattığı şeyler. Bir insanı yolculukta tanırsınız derler ya, gerçekten bir insanı da yolculukta tanırsınız. Ve bu yolculukta tanıdıktan sonra yolda olma fikri size ya çok güzel gelir ya da size çok ürkütücü gelebilir. Bir daha aynı yola aynı adamla çıkmayabilirsiniz. O yüzden hani belki de en güzeli yalnız başına gitmek. En güzeli yalnız başına hareket etmek. Meksika'dan gelecek bir arkadaşım var. İlk kez Türkiye'ye gelecek ve hani şey modunda çok korkuyorum ama yolda olma fikri çok güzel. Başka bir yer. Düşünsenize ona ne kadar egzotik gelecek Türkiye. Ne kadar farklı gelecek Meksika'dan sonra. Ya da bilmiyoruz. Meksika ile aynı da görebilir. Biraz adetler benziyor diye. Hani önemli olan sanırım o küçük şehirlere baktığınızda, o küçük evlerin içine baktığınızda kendinizden bir şeyler katmak yerine acaba bunun anlamının ne olduğunu sorarız hepimiz. Çünkü o küçük evlere kendimizi koyduğumuzda gerçekten biraz canımız <laughs> sıkılabilir. O yüzden dediğim gibi küçük şehirler sadece gezilmek için var benim hayatımda. Büyük şehirler ise yaşamak ve birazcık saldırmak için. İşte kötü olan da bu galiba ya. Hani küçük şehirleri asla bu arada küçümsediğimden dolayı değil. Sakın kimse yanlış anlamasın. Kendime bunu öğrettim ben. Büyük şehirde yaşayıp büyük bir balıkta kaybolmak. Küçük şehirde yaşayıp mutlu olmak değil. Çünkü küçük şehir mutluluk verir ve mutluluk verirse de bu bana mutsuzluk getirebilir. Hepimiz biraz pesimist değil miyiz? O yüzden yarınki yapacağım yolculukta bana iyi yolculuklar. Size de gelecek salıya kadar biraz kafa dinleme saati, zamanı. Çünkü gelecek salıya kadar yokum. Kendinize çok iyi bakın. Salıya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.